Merhabalar, ben diş hekimi Ahmet Keski. Bugün sizlere laminat vener restorasyonlardan bahsedeceğim. Laminat vener restorasyonlar dişlerin ön yüzünden çok az aşındırma yapılarak veya hiç aşındırma yapılmadan yapılan estetik restorasyonlardır. Bu restorasyonları hemen hemen her hastamıza uygulayabilmekle beraber hastanın gelişimini tamamlamış olması en büyük gereksinimimizdir. Bu restorasyonlar genelde gülme sırasında gözüken ön bölge dişlerine uygulanmaktadır. Bu restorasyonlar gülme hattında yer alan bütün dişlere uygulanabilmektedir. Endikasyon olarak her hastamıza uygulayabiliyoruz ancak bazı kontraindikasyonlarımız vardır. Bunlar en büyük kontraindikasyonumuz bruksizmli hastalarımızdır. Derin kapanışı olan hastalarımız, diş sıkma ve gıcırdatma bulunan hastalarımız bruksist hastalarıdır. Bu hastalarda biz lamina endikasyonu vermiyoruz. Çünkü bu restorasyonları yapıp hastalarımıza teslim ettikten sonra bruksizmli hastalar diş gıcırdattığından dolayı bu restorasyonlar zamanla kırılabilmekte ve tekrar işleri başa sarabilmektedir. Bundan dolayı bu hastalarda çok önermiyoruz. Lamina restorasyonları yaparken biz hastalığımızdan öncelikle fotoğraf alıyoruz. Fotoğraflarla beraber dijital iş akışına uygun olarak dijital ölçülerimizi alıyoruz. Hastamızın fikirlerini, isteklerini alıyoruz. Bunların hepsini kombine ederek hastamızla beraber bir gülüş tasarımı oluşturuyoruz ve bu gülüş tasarımı üzerinden hastamızla fikir birliğine vardıktan sonra bunu laboratuvar ortamına aktarıyoruz. Laboratuvar ortamında da bize bu dişlerin dijital durumunu taklit eden mock-up dediğimiz hastanın ağzına uygulayabileceğimiz ve uyguladığımızda hastanın var olan dijital durumu ağzında somut bir şekilde görebildiği ve bunun üzerinde yorum ve isteklerini bizimle paylaşabildiği restorasyonları elde ediyoruz. Geçici restorasyonları elde ediyoruz. Bu geçici restorasyonlar üzerinde düzenlemelerimizi yapıyoruz. Hastamız varsa beğenmediği bir yeri veya daha istediği başka bir durum varsa bize belirtiyor. Bu durumu biz laboratuvar ortamına aktarmak amacıyla kaydediyoruz. Devamında bu restorasyonları yapılırken en önemli şeylerden bir tanesi restorasyonu yapacağımız malzemenin çeşididir. Günümüzde en çok kullanılan malzemelerimiz empresler, lityum disilikat esaslı E-max dediğimiz restorasyon materyalleri aynı zamanda feldspatik seramiklerde kullanılabilmektedir. Hastamızla restorasyonlarımızı yapmaya karar verdikten sonra bu restorasyonlar için hastamızı ilk seansta dişlerini varsa sıkıntılı durumları küçültüyoruz. Bazı durumlarda aşındırma yapmadan ölçülerimizi alıyoruz. Bu ölçümleri laboratuvar ortamına aktarıyoruz. Laboratuvar ortamına aktardıktan sonra teknisyenimizle beraber planlamalarımızı yapıyoruz. Gereken Rengi, gereken şekle uygun bir şekilde hastamızın isteklerini ve gülüş tasarımını da göz önünde bulundurarak yaptığımız tasarım laboratuvardan bize tekrar geri gelmiş oluyor. İkinci seansa geçtiğimizde laboratuvarda elde ettiğimiz restorasyonlar elimize ulaşmış oluyor ve bu restorasyonları hastanın ağzına takarak hastamızla beraber üzerinde değerlendirmeler yapıyoruz. Varsa giderilmesi gereken sorunlar onları gideriyoruz. Devamında da bunları giderdikten sonra eğer beğenildiyse bizim tarafımızdan ve hastamız tarafından tabii ki devamında bunları özel ajanlarla dişlerimize yapıştırıyoruz. Dişleri yapıştırdıktan sonra biz ara yüzlerini iyice diş ipleriyle kontrol ediyoruz. Varsa bir ekstra artıklar temizliyoruz, yapıştırıcı artıkları. Dişlerimizi hastaya teslim ettikten sonra günlük rutin fırçalamaya ek olarak her gün diş ipi kullanımını öneriyoruz. Devamında da rutin kontrollere gelmesi için hastamızı motive edip evine gönderiyoruz. Bugün sizlere lamina restorasyonlar hakkında bilgiler verdik. Hepinize sağlıklı günler, sağlıklı gülüşler diliyorum.